Yine muhalefet partileri milletvekilleri, yine EYT meselesi, yine mecliste güzel bir açıklama. Cumhuriyet Halk Partisi Afyon Milletvekili Burcu Köksal mecliste yaptığı konuşmada futbol karşılaşmalarını ihale alan Katar firmalarından 90 milyon dolar alındığını belirterek bu parayı EYT'lilere vermeyi neden düşünmediniz diyerek meclise seslendi arkadaşlar. Sayın Köksal mecliste yaptığı konuşmada AKP Genel Başkanı geçtiğimiz günlerde koronavirüsle ilgili yeni tedbirler ve önlemlerle ilişkin açıklamalarda yaptığı konuşmanın büyük bir bölümü CHP dış güçler ve ekonomimize saldırılar şeklinde gerçekleştiği, vatandaşa da koronaya karşı içki ve sigara tüketmemelerini ve camlarını açıp havalandırmalarını tavsiye etti. Peki bu açıklamada esnafa para var mı? Yok. İşsizlere iş var mı? Yok. Sağlık çalışanlarına ekonomik destek var mı? Yok. Çiftçilere tarım kredi ile ilgili bir yapılandırma var mı? Yok. İş yeri kapanan, ücretsiz izne çıkan veya maaşını alamayan vatandaş kirayı, faturaları nasıl ödeyecek? Cevap var mı? Yok. Kafeler, restoranlar, lokantalar, kahvehaneler, kıraathaneler, çay ocakları, internet kafeler, nargile kafeler kapalı. Bunların birçoğu da maalesef paket servisine uygun değil. Peki AKP'nin içindeki esnaflar, çalışanlar kira, elektrik, ısınma için ne yapıyorlar bilen var mı? Yok. Bu insanlar ne yer ne içer soran var mı? O da yok. Futbol karşılaşmalarını 500 milyon dolara ihale alan Katar firması için doları 5.80 liraya sabitleyip 90 milyon doları indirdiniz. Bu firmaların yüz binlerce esnaftan, milyonlarca çalışandan, 83 milyondan ayrıcalığı ne? Bu firmalardan alacağınız 90 milyon doları işçiye, emekliye, iş insanına, esnafa, sağlık çalışanlarına, emeklilikte yaşa takılanlara, işsize, öğrenciye vermeyi neden bir kalemde sildiniz? Hani genel başkanınız diyor ya, para paradır, paranın rengi yoktur. Aslında demek istediği şu, para paradır, para da vatandaşın değil sarayındır diyor arkadaşlar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AKP Genel Başkanı geçtiğimiz günlerde koronavirüsle ilgili yeni tedbirler ve önlemlere ilişkin bir açıklama yaptı. Konuşmanın büyük bir bölümü CHP, dış güçler ve ekonomimize saldıranlar şeklinde gerçekleşti. Vatandaşa da koronaya karşı içki ve sigara tüketmemelerini ve camlarını açıp havalandırmalarını tavsiye etti. Peki bu açıklamada esnafa para var mı? Yok. İşsizlere iş var mı? Yok. Sağlık çalışanlarına ekonomik destek var mı? Yok. Çiftçilere tarım kredi borçları ile ilgili bir yapılandırma var mı? Yok. İş yeri kapanan, ücretsiz izne çıkan veya maaşını alamayan vatandaş kirayı, faturaları nasıl ödeyecek? Cevap var mı? Yok.
Kafeler, restoranlar, lokantalar, kahvehaneler, kıraathaneler, çay ocakları, internet kafeler, nargile kafeler kapalı. Ve bunların birçoğu da maalesef paket servise uygun değil. Peki AKP'nin içinde esnaflar, çalışanlar kira, elektrik, ısınma için ne yapıyorlar bilen var mı? Yok. Bu insanlar ne yer ne içer diye soran var mı? O da yok. Seçim dönemi en çok ziyaret ettiğiniz, dükkanından çıkmadığınız esnafı seçim bitince unuttunuz. Pandemi döneminde de resmen esnafı öksüz bıraktınız. Yaklaşık 383 bin esnaf ve 2 milyonu aşkın işçi, komisi, garsonu, valesi, şoförü, beden işçisi pandemi nedeniyle iş yerleri kapatılınca kaderine terk edildi. Esnaf çalışmayan iş yerinin olmayan geliriyle nasıl geçinecek? Onlar sağlık için kapatılmaya karşı değiller. Karşı oldukları desteksiz olarak kapatılma. Vergiler iptal edilsin, esnafa kira desteği, çalışanlara, sağlık çalışanlarına ekonomik destek sağlansın, kredi ödemeleri ertelensin, faturalarda vergi muafiyeti tanınsın istiyorlar. Peki siz ne diyorsunuz? Siz sadece hayat eve sığar diyorsunuz ama kusura bakmayın, hayat eve sığmıyor. Eğer hayat eve sığar ise kapıya bırakılan faturalar, kirayı vaktinde isteyen ev sahibi, evin gıda ihtiyaçları, kredi kartı borcu için durmadan mesaj atan bankalar ne olacak? Pandeminin başlangıcında ülkenin Cumhurbaşkanı çıktı, çiftçilere dedi ki bir karış toprağınızda olsa ekin biçin, kimse almazsa biz alırız dedi. Çiftçi inandı, güvendi, ekti biçti. Peki bugün ne oldu? Patates, soğan üreticileri ürünlerini maliyetin altında sattı. Hatta satamadı. Hububat üreticisi zarar etti. Süt üreticisi, besicisi perişan oldu. Bırakın ürünlerinin devlet tarafından satın alınmasını, tarım krediye olan borçlarını ödeyemedikleri için icralık oldular. Onlar için bir yapılandırmayı bile çok gördünüz. Okullar kapalı, dersler online devam ediyor. Kimi öğrencinin interneti yok, kiminin bilgisayarı. Okulların kapanmasından en çok etkilenen kesimler kantinler, servisçiler, kırtasiyeciler, okulun ve üniversitelerin çevresinde bulunan kafe ve restoranlar. Peki onlar için destek paketi nerede? Bu firmaların sahipleri ve çalışanları evlerine ekmek götürmeyi, borçlarını ödemeyi, ödemelerini yapmayı nasıl sağlayacak? Esnaf, KOBİ, işçi, çiftçi, emekli, işsiz, iş insanı sağlık için getirilen bu yasaklara karşı değil. Onlar iktidarın ekonomik açıdan kendilerini tek başına bırakmalarına karşılar. Para yok ki destek olalım demeyin sakın.
Londra'daki tefecilere para var. Futbol karşılaşmalarını 500 milyon dolara ihale alan Katar firması için doları 5.80 liraya sabitleyip 90 milyon doları indirdiniz. Bu firmanın yüz binlerce esnaftan, milyonlarca çalışandan, 83 milyondan ayrıcalığı ne ki bu ayrıcalığı tanıdınız? Bu firmadan alacağınız 90 milyon doları işçiye, emekliye, iş insanına, esnafa, sağlık çalışanına, emeklilikte yaşa takılana, işsize, öğrenciye vermeyip neden bir kalemde sildiniz? Hani genel başkanınız diyor ya, para paradır, paranın rengi dini oktur diye. Aslında demek istediği şu, para paradır, para da vatandaşın değil sarayındır diyor. Genel kurula saygılarımla.
Sayın Köksal, EYT mağduriyetinin başladığı günden bugüne kadar destek mesajlarını, destek açıklamalarını, meclisten söylemlerini eksik etmiyor. Umarız EYT konusu mecliste daha fazla konuşulur. Umarız daha fazla gündem olur arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.